Plak kokusu ve renk değişimini önlemek için plakların temiz tutulması çok önemlidir. Yumuşak bir diş fırçası kullanarak plaklarınızın her iki tarafını soğuk su altında nazikçe fırçalayın. Plak şeklinin bozulmadan kalmasını sağlamak için ılık veya sıcak sudan kaçının. Diş macunu alignerlarınızı çizerek koku ve lekelere karşı daha hassas hale getirebilir. Aligner temizleme tabletini soğuk suda eritin ve ardından alignerlarınızı talimatlara uygun olarak genellikle yaklaşık yirmi dakika bekletin. Beklettikten sonra soğuk suyla hızlıca durulayın. Sabun kullanmaya karar verirseniz kokusuz sıvı sabun tercih edin. Renkli sabunlar leke bırakabilir ve kokulu olanlar hoş olmayan bir tat bırakabilir. İnternet kendin yap çözümleriyle dolu olsa da, aligner tarafından test edilmiş ve onaylanmış yöntemlere bağlı kalmak en iyisidir. İşte sorunsuz bir aligner deneyimi için birkaç ipucu, daha sadece berrak içecekler aligner dostudur. Alignerlarınızı takarken sıcak veya renkli içeceklerden kaçının. Alignerlarınızı yemek yerken, içerken veya fırçalarken her zaman kılıfında saklayın. En iyi sonuçları elde etmek için alignerlarınızı her zaman günde en az yirmi iki saat takmayı unutmayın.